E hadi bakalım ne göreceğiz bu oyun. Hem ne gibi sıkıntılarla yüzleşeceğiz. Yani evet. Silahımın olmaması sıkıntısı dışında. Ya şu hola neymiş ya? Çıkar şunu. Oyna kanka hadi. Abi yeminliyiz herhalde ya. Yemin ettim peek atmamaya. Ha bu maç canım çok fena sniper çekti ya. O ne kanka? Ne yapıyorsun Serhat? Niye ta oradan buraya koşuyorsun? Birini mi arıyorsun? Yani Serhat'ın bu loot'u böyle resmen ben birini arıyorum kanka. Loot'u.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Aynen lan, bekle lan.
Duydun mu?
Duydum lan. Fresh yemiş gibi değildi ya pek. Kardeşim yolunu kaybetmiş. Birini arıyor ama bulamıyormuş gibiydi. Aa! Alamıyorum yerden. Abi bir, bir bozukadan daha saçma olan ne vardır biliyor musunuz? İki bazuka. Umarım üçüncü bazukayı bulmam yani. O çok daha saçma olacak o zaman. Hello bro, I have a surprise for you bro. Hello, hello, hello. Surprise, surprise, surprise. Do you have a surprise for me bro? Surprise, surprise, surprise. Ananın avradı. Sayın seyirciler.
Eee G G man. <laughs> Ay, çok kötü ya. Kanka çok kötü. Allah'ım ya Rabbim, şu aptal mekaniği oyuna getiren arkadaşa gerçekten elinin suyu yüzünün hürmetine. Beypazarı sodası adam, adam Türk. Ne yapayım kanka, Türk'te atmayayım mı bazukayı? Yemeseymiş. Abi canım sniper istemişti ya bu maç. Neyse S L R oynayalım. Oo, S L R'da bir sürü parça malzemesi var. Onur kırıcı değil kanka. O ne biliyor musun? Oyun bıraktırıcı. Bak gör. O, o çocuk bir sonraki oyuna girmeyecek. O, o çocuk saldı mesela şu an P U B G'yi. Sokarım dedi, gitti şey yapıyor. Kanka Arena Breakout'un key'ini nereden bulabiliriz diye arkadaşlarına soruyor şu an. Ama bilmiyor ki bulamaz. Ya hadi oynayacaksan oyna be. Oynamayacaksan da sal. Ben oynamayacağım ama sana. Ağlayarak günlüğünde yazabilirsin. Okay. Valla köprüye çeker mi bilemedim ya. O yüzden iki kişi var sanki lan. Birisi maviliydi. Çatıdaki o diğer adam farklı herhalde. Hep salak kendini öldürdü bombayla. Oğlum ne yaşıyorsunuz siz ya? Nasıl bombayla kendini öldürmüş olabilirsin ki? Oy oy oy. Bugün ayrı bir ağladım. Utku kardeşim hemen YouTube'a bir ayar çekelim. Teşekkürler. Son bir sözünüz var mıydı? Person interest. Utku bir dakika, son bir sözü varsa eğer onu da alalım da. Person interest. Son bir sözünüz var mıydı hocam?
Ya Utku son bir söz almayalım mı kardeşim ya Rabbim Utkucum ya. Bekle de bir son bir söz alalım hani. Son sözü alalım. Küfür etsin. Açayım, anladın mı? İnanılmazsın ya bugün. Gerçekten Utku, gerçekten ya. Ha, kırk bin lira soktun bizi şimdi zarara. Utku. Hemen hemen IBAN'a hemen IBAN'a Utku. Borç suçlu sensin. kırk bin T L teşekkürler. Oo, oğlum bu ne lan, direkt pencereye girdi. Oğlum niye çıkmıyorsun? Nasıl ya? Utku'nun maaşından kesiyorum aynen. Utku maaşından kırk bin T L kesildi. Geçmiş olsun. Hatta Utku'nun maaşından kesip Aslancak'ın maaşına koymaya başladım. Çünkü Aslancak anladı durumu. Lep demeden leblebiyi anladı Aslancak. O yüzden Aslancak artık yeni baş moderatörümüz sensin. Yeni baş moderatörümüz sen olduğun için tüm işleri sen yapacaksın artık kardeşim. Geçmiş olsun. Ee, noktayı nasıl değiştiriyoruz? Yani scope açığı açıkken bak scope'u açtın ya. Page up, page down yapıyorsun, değişiyor. Ha kanka gitme ne olur gitme. Allah aşkına gitme gitme gitme. Ne olur nereye gidiyorsun kanka nereye? Abi iyilik yapıyordum şurada adama öğretiyordum gitme ya. Utku'ya bir tık fazla mı yükleniyorsun? Utku'nun işlemcisi fazla ya. Utku çok çekirdekli bir arkadaşımız. O yüzden kaldırabiliyor böyle şeyleri. Ama burayı iki kez tıklattı. Enteresan. Çok da değil.
Burası dolu mu? Buraya intikal edelim. Adam bu buraya mı geldi lan? Nereye gidiyorsun oğlum? Motor çocuk. Kayboldu lan gözümün önünden. Bu kim? Ya üzülerek bunu yapmak zorundayım. Oğlum ne? Abi çok kötü kaldık bu arada. Ha. Nade atabilir. Hatta nade atarsa öldürebilir şu anda. Atar zaten ya, değil mi? Niye atmasın? Tamam, pushlamamış. Güzel. Ben seni çözdüm ama şimdi nade'le. Bombalar giderken two tap'imi attım kardeşime. Afiyet bal şeker. Bu headshot Utku'ya geldi. Çocuk üç tane headshot yedi benden. Ben bu var ya, bu şeyi çok beğeniyorum ya. Bu light tutamaçı. Bu mesafelerde aşırı güzel gidiyor. Adamın chickpad olmasa şey chickpad diyorum. Acaba S K S'si olmasaydı farklı bir senaryo olabilir miydi? Böyle bir Dragunov falan olsa.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Allah medkit basıyorum ama umarım bastırır. Bir tane bombası gelecek. Hala gelmedi. Bu da bu molotof da gitmeyecek bence abi. Orada orada. Başka bir yere gitmedi ya orada. Değil mi? Gidemez. Bu başka. O öldü mü o? Allah Allah. Oğlum nereye kayboldu çocuk? Geceyini gördüm. Oğlum no... Kanka ben aklım ermiyor şu anda. Burada bir değişik bir olay yaşanıyor şu an. Orada kanka çocuk. Abi o çocuk orada çıktı kanka. Arkalandı bir de başkasına öldü değil mi? Ölmedi kanka sen nesin ya? Biliyor musun? Yani oğlum helal olsun adam ne kadar sabırlı ya. Abi bıraksak orada bir saat daha falan durur da. Yarın sabahleyin <laughs> adamı çıkartırdık buradan. Oo, bu arada bayağı bir loot verdi. Ee, okeyiz ya. Bu ne vardı? Mini vardı. E, devam.
Oy oy. Oo! Ufak bir araba kazası. Aa, uçak düşüyor lan. Aa, uçağı süren var mı acaba? Var. Çünkü bayağı güzel iniş yaptı o. İniş yaptı oğlum o bildiğin. Motorda teker yok ki. Nereye oğlum? Alayım canım. Alayım hepsini canım. Şuranın en sonuna gidelim. Arabayı bırakalım. Buradan sonra oynarız ya vura vura. Ya yani bu çocukla uğraşamam maalesef ya. Dua edelim o da bize uğraşmasın. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz buradan. Yani, bu, ya yine bak abi aşama dörtte oyunda dokuz kişi kalırsa bir de uçuyor sekiz kişi. Ben kimi öldüreceğim abi? Yani ki, kimse yok ya oyunda. Kimi öldüreceğiz? Hmm, bunu, bunu öldüreceğiz. Oğlum nereye gidiyor H S'lerim? Karakterlerin hit, hitboxlarını küçültmüşler ha. Ne? Derken herkese iki mermi atan Yağız. Ah. Yani ben direkt ama H S yiyorum ha. Adam scope açar açmaz H S attı. Bir dur oğlum, destur lan.
Ya ben de attım. Şimdi ne yapacağım? Bir tane de B Z var bende. Tıkladık buraya ya. Tıkladık buraya. Kiti bastık, oynadık sonra. Geldi geldi. yedi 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 mi? Yemiş olması lazım. Ya dışarı çıkmış. Hangi zamanlamada dışarı çıktın acaba? Valla bunu öldürmemiz lazım ya bir şekilde. Buna çok da bulaşmadan. Atalım smoke'umuzu kanka. Bu çocuk bizle uğraştı. E S yemiyor. Ha, yedi. E S yemiyor derken E S atmış olmam da bir güzellikti. Sağ ol kanka beni. Seviyorlar ya beni. Bütün, bütün maç yine aşık oldu bütün oyun. Enes. Nereye Enes? Kill yok, kill yok, kill yok dedik. Oyundaki herkese ben vuruyorum şu an. Derken bir daha birini vurdu. Ya o airdrop'u konuma alsam güzelmiş lan o airdrop. Bunu da şöyle bitirelim ya A V M. Plus bir sonla winimizi T P T atalım. Bu hala da değil mi? Aynen.
Bir dakika, bu adam gaza mı öldü? Ben mi vurdum mu ya acaba? Yani sol taraftaki ölmüştür gaza herhalde. Vurdum, kit basıyorken gaz yedi, öldü. Nasıl senaryo? Yer mi o senaryo? Yer. Ölmüş. <laughs> Abi çocuk öldü, çocuğu öldürmüş de kili bana saymadı. Body shot. Yani o balyaya da oyun yapılması birazcık sıkıntılı ya. Umarım pişman olmam günün sonunda o balyaya push attığım için. Özgüvenli oynayıp peek atmazsa ölecek. Kanka böyle hani durmadan bir şey geliyor çocuğa. Tam böyle ha tam peekleyeceğim bum. Ha geleceğim bum. Ha geleceğim piu. Ha geleceğim. G G on iki kill diyebiliriz ya. O son adam A V M ile vurduğum F öldü. G G. G G'yiz arkadaşlar. İzlediğiniz için. <laughs> Oğlum hasar ne bu, şaka mı ya? on yedi on sekiz kill'lik hasar var on bir kill içerisinde. Ne olmuş oğlum? Ne yaşamışız, ne yaşatmışız kanka. İzlediğiniz için çok sağ olun. P U B G nokta com desteğinizi alırız. on sekiz kill'lik hasar. Sadece yedi tanesi yok. G G'yiz.